Eğer yolunuz Gerede'ye cumartesi günü düşerse mutlaka diyoruz ki Gerede'deki pazara gelin. Şimdi pazarın iki bölümü var. Bir kısım bildiğiniz pazar. Orası bizim pek ilgimizi çekmiyor. Bir de pazarın diğer bölümü var ki işte tam bizim aradığımız yer burası. Burada bizim ablalarımız yine köylerden peynirini, sütünü, hindisini, tavuğunu getiriyor. Hatta arada kaz da var, burada satıyor. Parası olan böyle yakışıklı abilerim de
Ah bir tanesi.
gelip alışveriş yapıyor. Pazar ola amcam.
Sağ ol, Allah razı olsun. Bak habire izliyorsun. O kadar öyle bir güzel program yapıyorsun ki bak kanalları devamlı gezerin. Vallahi helal olsun. Yani bal alacak şişiyi biliyor.
Biliyor musun?
Vallahi biliyor.
Yani şurada ablam benim burada tek başına kalmış benim burada. Tek başına kalmış. Nasılsın ablam?
Buyurun, iyiyiz, nasıl olan? Çoruk satıyoruz.
Culuk mu?
Çoruk. Hindi, hindi.
Hindi, hindi. Hindi mi?
Ha.
Curuk.
Hindi.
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 Curuk da derler, hindi de derler yani.
Maşallah var ama bunların ya.
Maşallah bakıyoruz.
Kuzu gibi, kuzu gibi.
Aha.
Senin kendi kümesinin mi bunlar?
Evet, kendi kümesi.
Kaçtan veriyorsun anne?
100'den, 120'den, 110'dan tutturabildiğimizde.
Anne kaç kilo geliyor bir tane hindi?
Şu 10 kilo geliyor. Doyuruyor.
Eniştem nerede?
Eniştem burada.
Bakıyorum eniştemin de dizi, enişte de dizinin dibinden ayrılmıyor.
Ayrılmaz.
Şimdi ben sana söyleyeyim mi? O birazdan ben bir dolaşıyorum diye çıkar, bir kayfeye gider, çayını kahvesini içer, öğleni yapar, ondan sonra gelir bir de sorar ki işler nasıl?
O, beni doyursun da ne ederse etsin.
Ne yapıyorsun? Kazandın mı akşam parayı doğru enişteme mi?
Vermiyor. O kendi cebimde.
Vermiyor. Gel.
Annem nasılsın?
İyi iyi. Bak yoğurt satıyorsun.
Öpeyim elini. Bir elini.
Çok yaşa, ömrün çoğalsın.
Yoğurt mu satıyorsun?
Ya yoğurt satıyoruz bak.
Yoğurdu.
Bakabilirsin.
Şu yoğurdu da ama böyle ceyiz bohçası gibi hazırlamışsın.
Ha.
Ne güzel olmuş.
Ya Çingiz'e gidecek bunlar ya. Beni açsınlar da yoğurdumu da görsünler kar gibi diye.
Bakayım bakayım güzel mi, yağlı mı, kaymaklı mı? Of. Bunun ne biçim ayranı olur böyle, köpürdü mü bu?
Ha nasıl? İşte böyle olur. Verelim.
Nasıl yapıyorsun anne bunu?
Dövüyoruz yayıkta. Yayıkta dövüyoruz. Yağını alıyoruz. Yoğurdunu böyle satıyoruz. Kilo alıyoruz.
Zor iş değil mi anne?
Tabii ki her şey zor oluyor.
Aman vallahi ne güzel bak, annelerimin eline sağlık, bu kadar uğraşmış. 3 liraya getirmiş satıyor, İnşallah bereketli olur.
İnşallah.
Emeğinize değer. Benim bir huyum var. Ben şöyle bir bakışta parası olan adamı tanırım.
Parası olan.
Bak.
Değil mi?
Bak.
Dedeme bak.
Dedeme bak.
Ya.
Para böyle en dipte. Para böyle en dipte, en köşede.
Canın sağ olsun. Allah hayırını versin.
İlla pazarlık değil mi?
Tabii.
Gayet pazarlık. Pazarlık.
Asık geliyor.
Tam pazarlığa gir.
Dur dur şöyle bir ablamlara gelelim. Ya görüyorum görüyorum, bu ne?
Keş.
Keş.
Taze sabah kahvaltılarında kızartmaya keş oluyor. Keş.
Böyle bunu alacaksın sabah, keseceksin.
Evet, keseceksin. Onu kızartınca da yumurtayı çırpıp üstüne dökeceksin. Sabahları kahvaltıda yiyeceksin.
Sonra kiloları alacaksın.
Evet. Gayrı kilosunu şeyi daha.
Evet, kiloları alacak.
Ne kadar ablam kilosu?
7 lira.
E ucuz vallahi.
O şeyin zahmetine göre ucuz.
Kaçtan gidiyor?
1 lira.
1 lira iyi hesaplı vallahi. Bunlar köy işi mi yoksa burada mı? Gerede merkez.
Burada yapılıyor.
Bunların da bunun tanesi ne kadardan?
O da 1 lira.
1 lira. Vallahi buraya geleceksin, alacaksın her şeyi, peynirini, yağını, oturacaksın, afiyetle yiyeceksin. Aa, benim bak dedem, parası olanlar ne güzel işte. Demin de konuştuğumuz dede değil mi?
Hayır, konuşmadım.
Demin konuşmadık mı? Dedelerimin hepsi birbirine benziyor vallahi.
Hay mübarek ha.
Bir başına bırakmışlar seni burada. Hani nerede öbür arkadaşların?
Ne yapayım? Ah yavrum yalnızım. Bir gelin var. Yeni doğum yaptı. Ne yapayım? O diyor ben satıyorum.
Gelin mi yeni doğum yaptı?
Hacı abla ekmekleri çeksin bak aç şöyle.
Oo, torun geldi yani ablacığım.
Evet.
Anneciğim kız mı erkek mi oldu?
Kız.
Ne güzel, ne güzel. Kaçıncı torun bu?
2.
Ne güzel. Özlemişsindir şimdiden. Bir akşam olsa da göreyim diyorsun.
<laughs> Tabii.
Sen ne satıyorsun annem?
Somun satıyorum ben, ekmek satıyorum.
Bunlar Gerede'de mi yapılıyor bunlar, köyde mi?
Yok, burada yapıyoruz. Biz evimizin önüne fırın yaptık biz.
Sabah kaçta kalkıp yapıyorsun hacı annem bunları?
Onu sarma sen. Uyku uyumuyorsun zaten.
Cuma günleri uyku yok.
Yapacağım diyor.
Gece yaptık, gece gece.
Değiyor mu bari anne bu yorgunluğa?
Ne yapalım ha yavrum, ekmek parası ne yapacağım?
Emeklilik yok mu amcamda?
Emekli olsa emeklilik yetiyor mu?
Tabii burada çok güzel süt de geliyor ama süt şişelerinin üzerinde hep marka olduğu için onları veremiyorum. Ağırlıklı olarak burada kesme, ondan sonra süzme yoğurt, kas ve tabii ki olmazsa olmaz hindi. Buradaki pazarda en çok satılanlar. Bir klip ekranlarınıza gelsin. Ondan sonra dolu dolu Anadolu Gerede'de devam edecek.